Herkese selamlar arkadaşlar. Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda üçgenler e, testlerinin çözümlerini bitirmiştik. Şimdi üçgenler ünite testlerinin çözümlerine başlayacağız. İlk testimiz ünite testi bir, sayfalarımızda iki yüz yetmiş iki ve iki yüz yetmiş üç. Birinci soruda B A C dik üçgeninde C açısının kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen olduğunu biliyoruz. E zaten şurada bir tane doksan var. Bunu hiç hesaba katmayın. Buradaki altmış beş ile x'i topladığımızda doksan olması gerekir ki üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olsun. O zaman altmış beşi eşitliğin diğer tarafına atar doksandan çıkarırsak x eşittir yirmi beş derece olmalıdır. İkinci soruda verilenlere göre x'in kaç derece olduğu sorulmuş. Genelde böyle paralel doğrular arasında kırılmalar söz konusuysa kırılmanın yaşandığı yerden paralel doğrulara yine paralel olacak şekilde bir doğru parçası çizmek lazım sevgili arkadaşlar. Şu noktaya da bir K noktası demiş olalım. Şimdi A K ile buradaki K F, K demeyelim, orada K kullanılmış, biz ona L diyelim. A L ve K F paralel olduğuna göre U kuralı geçerli olur. K açısı yüz altmış iki ise şuradaki A açısının on sekiz olması gerekir ki toplamı yüz seksen yapsın. Aynı şekilde B C uzunluğuyla A, A L uzunluğu yine birbirine paralel. O zaman B açısı yüz otuz ise bunu yüz seksene tamamlaması için A açısının elli derece olması gerekiyor. Bu elli derecenin on sekiz derecesi A açısında. elliden on sekizi çıkardığımızda kalan otuz iki dereceyi eşit iki parçaya ayırdığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. O halde otuz iki bölü ikiden her birinin on altışar derece olduğunu söyleyebiliriz bu açıların. Şimdi x'i sormuş. X için de şuradaki paralelliği kullanalım. D E ile A L birbirlerine paralel. Hemen şuradan A D uzunluğunu da birleştirecek olursak U kuralının geçerli olduğunu söyleyebiliriz. on sekiz ve on altı derecelik açılarımız var. Bunları toplayalım. on sekiz artı on altıdan otuz dört derece olacak. E, otuz dörde x'i eklediğimizde yüz sekseni elde ediyor olmamız lazım. Şimdi otuz dördü eşitliğin sağına atalım ve bunu otuz, yüz seksenden otuz dördü çıkaralım. O da yüz kırk altı derece olacak. Doğru cevap C şıkkı. Üçüncü soruda x'in kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar şu açılara bakın, A'ya A, bunlara da B'ye B verirsek hemen M kuralının geçerli olduğunu buradan söyleyebiliriz. A B ile C D birbirlerine paralel olduğundan şuradan bir birleştirme yapalım. Hemen sağa bakan A ve B açılarının toplamı sola bakan yirmi dörde eşit olmalıydı. A artı B eşittir yirmi dört. Aynı mantıkla yine A B doğru parçası C D'ye paralel ve bunlar E noktasında şöyle C E ve A E tarafından birleştirilmiş. Yine M kuralı geçerli. Sağa bakan iki A ve iki B'nin toplamı sol taraftaki X'e eşit olmalı. E bir A bir B yirmi dört ise iki A iki B kırk sekiz olur. Doğru cevabımız E şıkkı.
Dördüncü soruda A B C ve C E D üçgen, B C D doğrusal, verilen harflerin toplamının kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar şuradaki açılara isimlendirme yapalım. X, Y ve Z diyelim. A B C üçgenindeki açılarımız A, B ve X. Bunların toplamları yüz seksen. Sonra F G C üçgenine bakabiliriz. F G C üçgeni, üstteki üçgenimiz A B C üçgeniydi. F G C üçgeninde bulunan F, G ve Y'nin toplamı yine yüz seksen derece. E yine E C D üçgenine bakacak olursak burada da, burada da açılarımız E, D ve Z. Bunların toplamları da yüz seksen olur. Ayrıca X, Y, Z doğrusal olduğu için B C D doğrusal olduğundan bu X, Y, Z'nin toplamı da zaten yüz seksene eşit olacak. Şimdi bu denklemleri taraf tarafa toplarsak şuradaki harfler, ki zaten bu harflerin toplamı soruda bizden istenen harfler, bakın A, B, F, G ve E, D. Biz bunlara topluca bir e, büyük A diyelim. Bize sorulan soru büyük A olsun. Artı X, Y, Z ki bunların toplamına da yüz seksen demiştik. Sağ tarafta da yüz seksen artı yüz seksen artı yüz seksen var. Buradan birer tane yüz sekseni direkt olarak sadeleştirebiliriz. Böylelikle A eşittir yüz seksen artı yüz seksenden üç yüz altmış olacak. Doğru cevap B şıkkı. Beşinci soruda bir A B C üçgeninin iç açıları A, B ve C'dir. E, öyleyse A açısı artı B açısı artı C açısı eşittir yüz seksen derece olacak sevgili arkadaşlar. B açısı ile C açısının toplamı A'nın üç katına eşitmiş. O zaman biz de B artı C'nin yerine üç tane A açısı yazabiliriz. E zaten bir tane A açısı da bilginin o denklemin kendisinde vardı. Toplamları yüz seksen olacağından dört tane A eşittir yüz seksen. Dolayısıyla bir tane A eşittir kırk beş derece olur. Doğru cevap B şıkkı olmalı. Altıncı soruda verilenlere göre A açısı kaç derecedir? Burada arkadaşlar üçgen ikizkenar verilmiş. A B ile A C eşit. Şimdi şu açıya alfa, buna beta dersem, e buradakinin alfa olduğunu soru zaten bana söylüyor, noktalarla göstermiş. O zaman ikizkenar olması için şuradaki açının da beta olması gerekir. B D C üçgeninde iç açılar toplamının yüz seksen olması için alfa artı beta seksen olması lazım. E bir alfa bir beta seksen, e burası da seksen. Toplamda seksen artı seksenden yüz altmış derece. O zaman üçgenin iç açılarının toplamının yüz seksen olması için A açısına yirmi derece kalmalı. Doğru cevap A şıkkı. Ünite testi birimizin yedinci sorusundayız sevgili arkadaşlar. Açıortaylar verilmiş ve bizden x istenmiş. Bakın burada A D bir açıortay, yine D C bir açıortay olduğuna göre bu iki açıortay D noktasında kesişmişse üçgenin üçüncü D noktasından geçen bu doğru parçası da yani B D yine bir açıortay olmak zorunda. Bu nedenle yirmiye yirmi böler. İki açıortayın arasında kalan açının ölçüsünü hesaplarken doksan artı üçüncü açının yarısı alınır. Burada üçüncü açımız kırk derece olduğundan kırk bölü iki. kırk bölü iki yirmi. Buna doksan eklediğimizde cevap yüz on derece olacaktır. sekizinci soruda uzunlukları verilen ifadelerden hangilerinin üçgen olabileceğini sormuş. Arkadaşlar şeklin üçgen belirtebilmesi için üçgen eşitsizliği kuralını sağlaması lazım. Bu da herhangi iki kenarın farkı üçüncü kenardan küçük, o da bu diğer iki kenarın toplamından küçük şeklindeydi. Şimdi birinci öncülümüzde dört ile üç arasındaki fark küçüktür yediden, o da küçüktür dört ile üçün toplamı. Şimdi dört ile üçün farkı bir, bir yediden küçük fakat yedi küçüktür yedi yanlış olduğundan birinci öncülümüz doğru olamaz. Bu bir üçgen belirtemez. İkinciye bakalım. beş, altı ve dokuz birimlik uzunluklar var. altıdan beşi çıkardığımda bu dokuzdan küçük olmalı. dokuz da altı ile beşin toplamından küçük olmalı. altı eksi beş bir küçüktür dokuz, o da küçüktür on bir. E bir dokuzdan dokuz da on birden küçük olduğu için ikinci öncülümüz doğrudur. Üçüncüye gelelim. altı, sekiz ve on beş verilmiş. sekiz ile altı arasındaki fark iki küçüktür on beşten. Bu da küçüktür sekiz ile altının toplamı olan on dörtten. on beş on dörtten küçük olmadığından üç yanlış. Yalnızca iki doğru olduğu için doğru cevap B şıkkı. Dokuzuncu soruda B A C açısı doksandan büyük. Verilenlere göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. Şimdi öncelikle bu açıyı doksan derece olarak kabul edelim. Bakın bu doksan olursa muhteşem üçlüden x, B D'ye ve D C'ye eşit olur. A B C üçgeni dokuz, on iki, on beşten B C uzunluğu on beş. Dolayısıyla B D yedi buçuk, D C yedi buçuk olur. Şimdi A açısı doksan değil sonuçta, doksandan büyük. E bu açının doksandan büyük olması A açısının şu anki konumundan daha aşağıda olması demek. Dolayısıyla bu açıyı biz aşağıya bastıkça A D uzunluğu yani X de o yedi buçuk değerinden daha küçük olacaktır. Şimdi A açısını D noktasına çok yakın bir noktada seçtiğimizi düşünürsek şuralara kadar getirebiliriz. Dolayısıyla biz dokuz, on iki uzunluklarını bu kadar aşağı kadar çektiğimizde bu x dediğimiz uzunlukta olabildiği kadar sıfıra yaklaşmış olacak. Fakat bunun bir dip değeri var mı onu düşünelim. E şimdi sonuçta burada dokuz ve yedi buçukluk kenarlar var. Üçgen eşitsizliği gereği dokuz ile yedi buçuk arasındaki fark x'ten küçük olmalı. Bu da dokuz ile yedi buçuğun toplamından küçük olmalı. E dokuz eksi yedi buçuk bir buçuk yapar. Demek ki x bir buçuktan kesinlikle büyük olmak zorunda. Şimdi hem bir buçuktan büyük hem de yedi buçuktan küçük olduğuna göre bunu sağlayan değerler iki, üç, dört, beş, altı ve yedi değerleridir. Toplamları sorulmuş. Hızlıca toplayalım. on. Şuradan yedi ile üçün toplamından yine on, yirmi, yirmi beş, iki daha yirmi yedi olacak. Doğru cevap C şıkkı olmalı.
onuncu soruda x'in kaç birim olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bu eşit açılara şöyle alfa alfa şeklinde isim verecek olursak bu iki üçgenin benzer üçgenler olduklarını söyleyebiliriz. Kenar açı, kenar benzerliği var bakın burada. E, A C D üçgeninde alfayı çevreleyen küçük kenar sekiz birimken A B C üçgeninde alfayı çevreleyen küçük kenar on iki birim. Yine A C D üçgeninde alfayı çevreleyen büyük kenarımız A C uzunluğu on iki birim. A B C üçgeninde alfayı çevreleyen büyük kenar on sekiz birim. Bunlar arasında sadeleştirdiğimizde dört ile sadeleştirirsek iki bölü üç, diğer tarafı da altı ile sadeleştirirsek yine iki bölü üçlük oran sağlandığını görüyoruz. Bu nedenle bu benzerlik doğrudur ve aynı oran alfaların karşılarındaki kenarlarda da geçerlidir. A C D üçgeninde alfanın karşısı on iken A B C üçgeninde x, ikinin beş katı on ise üçün beş katından x eşit on beş olacaktır. on birinci soruda A B uzunluğunun kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar B açısı yetmiş beş, C açısı kırk beş olduğuna göre A açısına kalan altmış derece olacak. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olduğundan bunu sağlayacak. E şimdi soru bizden x uzunluğunu istemiş. Bakın x'i nereden bulabiliriz? Özel üçgenler elde edilebilir dikkat ederseniz. altmış var, kırk beş var. Hemen şuradaki B noktasından A C kenarına doğru bir dikme çizecek olursak alttaki üçgende kırk beş, kırk beş, doksan, üsttekinde otuz, altmış, doksan elde edildiğini görürüz. H noktası diyelim bu dikme ayağına. B H C üçgeninde doksanın karşısı on iki kök iki ise kırk beşlerin karşısı on iki. E, A B H üçgeninde de altmışın karşısı on iki ise otuzun karşısı dört kök üç. Bu da hipotenüsün yarısı olması gerekeceğinden x eşittir sekiz kök üç olur. Doğru cevap C şıkkı. on ikinci soruda boyalı bölgenin alanı sorulmuş. Arkadaşlar dikkat ederseniz üç birim altının yarısı. Buradaki üç de altının yarısı. Yani biz D ve B noktalarını birleştirirsek buradaki A D'nin kenarortay ve B C'nin kenarortay olduğunu görmüş oluruz. O halde üçüncü kenarortayı da biz çizecek olursak şu nokta ağırlık merkezi olacak. Dolayısıyla üçgen altı eş alana ayrıldığından biz de bizden bunun iki parçası istenmiş. Yani altı eş parçadan iki parça demek toplam alanın üçte birini istemek demek. E, üçgenin alanı dik kenarlar altışar birim uzunluğunda altı çarpı altı bölü ikiden toplamda on sekiz birim karelik alan var. Bizden istenen bunun üçte biri olduğundan cevap C şıkkı altı olacaktır. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.